Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Serkan Çayoğlu'ndan ve güzeller güzeli Özge Gürel'den yepyeni Instagram paylaşımları getirdim. Bugünkü Instagram paylaşımlarını ben de sizlere takdim ediyorum. Yepyeni görüntüleri izlemek için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Anında her şeyden haberiniz olsun. Ben de bu, bunun gibi güzel görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bunun gibi yepyeni görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hoşça kalın.